Selamlar, bugün sizlerle Özdebir'in TYT denemesinin ikincisinin yorumum artı sonucumdan bahsedeceğim. Öncelikle sonucum bu senenin en yüksek TYT denemesi geldi, o yüzden çok mutluyum. Bir de videoyu üçüncü defa da falan çekiyorum. Çünkü önceki videolar çok uzun olduğu için şu an hızlı konuşacağım. Aynı zamanda hızlı şekilde anlatacağım, soruların üzerinde yine de duracağım. Öncelikle yorumuma geçelim. Özdebir'in artık denemelerinde sürekli aynı seviyede gittiğini düşünüyorum. Hani 11 sınıftan beri düzenli olmasa da 12'de hepsine girdim. 11'de bir kısmına girdim. Bu sene de hepsine girdim sayılıyor. Bir tanesine girmedim. Özdebir'in denemeleri sürekli aynı hocam ya. Hani Türkçesi uzun paragraflar zorluyor. Sene sonuna doğru özellikle. Sosyali aynı. Bilgi yok fazla. Yani coğrafyadan çıkarsa bir iki tane. Matematik desen tamamen aynı. 2 senedir hiçbir değişiklik yapmadıklarını düşünüyorum matematik adına. Fen de hep aynı düzlemde. Aynı böyle ortalamada gidiyor. Mesela bu seneki yani 2025 TYT bundan zordu, Özdebir'den zordu. Bence 2024 TYT bunun ayarındaydı diyebilirim. Her neyse, bu yorumdan sonra netlerim Türkçe 35'e 5 fena sayılmaz. Sosyal güzel, matematik güzel, fen kötü. Şimdi sorularıma ve yapamadıklarıma, sormak istediklerime, bu nasıl böyle oluyor dediklerime geçelim. Öncelikle bu soru nasıl böyle oluyor? <laughs> Ekolojik olarak bitkisel ürünlerin elde edilmesi nerede var? Tarımsal verimlilik, çevresel sürdürülebilirlik gibi alanlar burada. Bak burada hiçbir tane bitki kelimesi geçmiyor. Bitkisel ürün geçmiyor. Yani bu bana mantıklı gelmedi. ÖSYM bu tarz sorularda hani böyle 1, 2, 3, 4, 5 böyle soru, bu soru tipinde sürekli kelimeyi buldurtuyor. Ama burada kelime bile geçmiyor. 4'ü anlarım da bu nasıl böyle? Bir diğer yanlışım da bu soru. Allah'ın hakkı 3'tür. İkinci yanlışımı yaptım. Üçüncüsünü yapmam umarım. İsimleri, fiillerin şey aldığı zaman, ne? Fiilimsi aldığı zaman isim olmasını sürekli unutuyorum. O yüzden bir yanlışım çıktı burada. Bir de bu sorum yanlış. Üçüncü yanlışım. Hangisi en uygundur? Ben burada E şıkkından başladım şıkları okumaya. D'yi okudum ve E çok mantıklı geldi. Diğerlerini okumayı bıraktım nedense. Neden yaptım böyle bir şey bilmiyorum. Çok pişmanım. A şıkkını okuyunca tabii ki E'nin daha mantıksız geldiği anlaşılıyor ama öyle bence iki şık arasında kalmalı bir soruydu. Ki bunu okusaydım bunu işaretleyeceğimi düşünüyorum. Soru işareti koymuşum ama doğru yapmışım. Soru işareti koymuşum ama doğru. Soru işareti doğru. Yani şimdi bir şey göstereceğim. Bu soruda bence bir hata var. Metni okuyan bilir, bilen bilir yani. Bilmeyen için söylemek istiyorum. Bence burada bir şey var. 30 kişiye diyorlar ki bu mandalina mı? İşte 29 kişi diyor ki hayır bu bir elma diyor. 30. adama geldikleri zaman da diyor ki o adam deneyin bir parçası olduğundan haberi yok. Diyor ki evet bu bir elma diyor. Gerçeği gizliyor bence. Bence olay bundan ibaret. Gerçeği gizleme var. Öyle olduğunu düşünüyorum. Ve dışlanma korkusu bence bu. Ama E şıkkı da doğru. Ben zaten iki şık arasında kalmıştım. E'yi silmiştim. Sonradan D yapmıştım. Çünkü gerçeği gizlemek baskın geldi. Hala deniz olabileceğini düşünüyorum. Öyle. De bu soru, pardon bu doğruymuş. Bu soru da yanlış ama bu metinden çıkıyor. Anladım bunu sonradan.
Felsefede bu sorum yanlış. Okuyunca mantıklı geldi. Ama B de mantıklı gelmişti. Felsefe bence biraz zordu. Sosyalde 13 dakikada, Türkçe'de 38 dakikada çözmüşüm. Matematikte şu soru çok uğraştırdı. Şu soru çok kaliteliydi bence. Güzeldi. Ardından şu soruda ben yanlış anlaşılma var. Ay, yıl değerlerinin toplamı derken ben burada basamak değerlerini topladım. 1 artı 1 artı 2 artı 2 artı 2 artı 4. Ve bunu sağlıyor ki maalesef 2 Ocak 2025 bunu sağlıyordu. O yüzden yanlış yaptım. Bir diğer yanlışımsa bu soru. Bu soruda ben sınavdan nasıl 44 buldum bilmiyorum. Ama sınavdan sonra analizini yaparken de uğraştırıcı bir soru oldu. Bence güzel bir soru değil. <laughs> Yani abarttım biraz. Ben bunu nasıl yanlış yaptım? Sınavda şu şekil kaliteli sorular dururken ben bunu nasıl yanlış yaptım dedirten bir soru. Soru işareti yok. Soru işareti var. Soru işareti var. Ben dedim ki bu sayfadan herhalde iki yanlışım çıkacak. Bu ve bu dedim ama bu ve bu çıktı. İlginç bir şekilde. Sonrasında şu soru çok güzeldi bence ve ben burayı takvim çizdim. Evet, gördüğünüz gibi takvimim. Geometride bence güzeldi. 15, 75, 90 üçgeni sordukları için Özdebir matematikçilerine teşekkür ediyorum. Bilinmesi gereken bir şey. Bence. Bu soru yine çok güzeldi. Sınavında beni çok uğraştırdı. Ne vereceğimi bilemedim değerler olarak. İki kere silip çözdüm. Şu soru bence anlaşılması zor bir soruydu. Güzeldi yine. Matematikte 75 dakika sürmüş. Ama önce sürmüş. Ay ben niye konuşamıyorum? Önce şunu söylemek istiyorum ki ben fen 16 dakika vermiştim. Ama bu 16 dakika değil ki 20 soru. 20 artı 2 soru. Anlatabildim mi? Bu 20 soru çözüyorum. Artık bu 2 soru çözüyorum. Sonra Türkçe geçiyorum ben. Fendeki yanlışlarım, bu soru nasıl yanlış yaptım dedirten cinsten bir soru. Ben bunu kesin yanlış yaparım diyordum. Bayağı bir düşündüm nasıldı nasıldı diye. Neyse ki doğru yapmışım. Bu soruyu ben çok yanlış anlamışım. Benim yanlış anlamam var. Bu soruyu da sınav anı gördüğünüz gibi üzerinde duruyor. E yapmıştım, sonra D'ye çevirmişim. Biraz saçmalamışım. Bu soruda ben hani şimdi karate karatalar var ya, onlar kaplumbağa. Kaplumbağaları sürüngen. Karate karate yavruları için kumsala bir sürü şeyler gömüyorlar, bırakıyorlar yumurtaları çıksın diye. Sonra gidiyorlar. Ama işte sorun orada. Sonra gidiyorlarmış. Yavru bakımı dediğin şey yavru doğduktan sonra ona bakmak demekmiş. Ben bunu bilmiyordum. O yüzden aklıma kaplumbağalar geldiği için 1, 2, 4 olarak aldım ama yavru bakımı sürüngenlerde yokmuş. Bu kadar. Tamam. Deneme bu şekildeydi. Umarım sizin de iyi gelmiştir. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz.